Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. İ'lem eyyühe'l-aziz. Senin önünde çok korkunç büyük meseleler vardır ki insanı ihtiyata, ihtimama mecbur eder. Birisi ölümdür ki insanı dünyadan ve bütün sevgililerinden ayıran bir ayrılmaktır. İkincisi dehşetli korkulu ebed memleketine yolculuktur. Üçüncüsü ömür az, sefer uzun, yol tedariki yok, kudret, kuvvet ve kudret yok. Acz-i mutlak gibi elim elemlere maruz kalmaktır. Öyleyse bu gaflet-ü nisyan nedir? Deve kuşu gibi başını nisyan kumuna sokar, gözüne gaflet gözlüğünü takarsın ki Allah seni görmesin veya sen onu görmeyesin. Ne vakte kadar zailat-ı faniyeye ihtimam ve bakiyat-ı daimeden tegafül edeceksin? Evet, yine nefsin hoşuna gitmeyen enfüsi bir ders var burada. Tabi Ramazan ayında bu dersleri nefse kabul ettirmek daha kolay oluyor. Senin önünde çok büyük, çok korkunç büyük meseleler vardır ki insanı ihtiyata, ihtimama mecbur eder. Şimdi tabi bu derslerin kıymetini daha iyi anlayabilmek için 25. sözden bir cümle okumak istiyorum. Diyor ki işte felsefe-i sakime tetkikat-ı felsefe ile ve hikmet-i tabiiye ile ve medeniyet-i sefihenin cazibedar lehviyatıyla, sarhoşane hevesatıyla. Yani yaşadığımız hayat tarzı, modern hayat, medeniyetin esaslarının hükmettiği, telkinatının hükmettiği hayatta, hayat tarzında ne oluyor? Hem o dünyanın hem cumudetini ziyade edip gafleti kalınlaştırmış, hem küduretle bulanmasını tazif edip sani ve ahireti unutturuyor. Yani dünya perestlik esasatını telkin eden, Allah'ı unutturan, ahireti unutturan bir hayat tarzı, bir zamanda yaşıyoruz. Dolayısıyla modern hayat, medeniyet sefiye sürekli hani dünya, dünya, Kastamonu lahikasında da der ya, o elması, şişeyi elmasa tercih mektubunda mütemadiyen ehli gaflet ve dallet mütemadiyen nazar dikkati şu hayata celp ede ede. Sürekli dünya, dünyanın menfaati, zevki, lezzeti, manaları telkin edildiği için Kur'an ve Kur'an'ın bu asırda hakiki, hakikatli tefsiri olan Risale-i Nur'da sürekli nazarları ahirete çeviriyor. Ahireti unutmamamız için her bahiste, yani her bahis demeyelim ama pek çok bahiste başka bir makamda yine işte ahiretle alakalı dersler açıyor. Senin önünde çok korkunç büyük meseleler vardır ki insanı ihtiyata, ihtimama mecbur eder. Yani ihtiyat, ihtimam manası burada nedir? İşte insaniyet nedir, hayat nedir, ebediyet nedir, hayatın sırrı nedir, hayatın gayesi nedir? Bunları düşünmek, yani bunlara teveccüh etmeye mecbur eder. Nedir bu meseleler? Birisi ölümdür ki insanı dünyadan ve bütün sevgililerinden ayıran bir ayrılmaktır. Ölüm. Yani biz hani gidiyoruz, gözümüzü kapamakla bizi burada durdurmazlar. Ölüm bütün insanları ilgilendiren, değişmeyen en büyük hakikat, en büyük gerçeklerden bir tanesi.
Ki nefsin kabul etmediği, hoşlanmadığı bir mana. O yüzden de değil mi, İhlas Risalesinde de ihlası kazanma cihetiyle rabıtayı mevtin, nefse ölümü kabul ettirmenin ki çok çok zor bir şeydir gerçekten. Ne kadar müessir olduğundan bahseder üstadımız. İkincisi, dehşetli korkulu ebed memleketine yolculuktur. Yine küçük sözlerden 23. sözden Mesnevi Nuriye'den külliyatta işte biraz önce hani mukaddemede zikrettiğim mana, yani insanın bir yolcu olduğunu, ebed memleketine doğru gittiğini, hatta işte bir yerde der ya, kendime baktım ricalarda, vücudum kabir tarafına bir inişten koşar gibi gidiyor. Koşar gibi gidiyoruz aslında ebed memleketine ve bu ebed yolculuğunda bizim dünya hayatı hadiste de geçtiği üzere ya çok kısa bir hayat, dünya hayatı. Yani ebed yolculuğu, ebed memleketinde hani böyle bir hadiste de diyor ya, yani bir ağacın altında uzun sefere çıkan bir insanın biraz dinlenmesi gibi bir mana, bir süre. Ebed memleketine yolculuktur. O yollarda değil mi, gafleti dağıtacak nur ve erzak lazımdır diyor yine Mesnevi'de. Yani o yollarda bize lazım olan levazımat. Onu tedarik etmek için aslında dünyaya gönderilmişiz. Bir dünyaya gönderilmemizin bir hikmeti de bu. Dehşetli, korkulu. Yani hayatı ciddiye almamız, ahirete hazırlanmamız, değil mi, Allah'ı unutmamamız için önümüzde duran, her insanın önünde duran ikinci büyük mesele ne? Dehşetli, korkulu ebed memleketine yolculuk. Her an sevk ediliyoruz biz o yolculuğa. Üçüncüsü, ömür az. Sefer uzun, yol tedariki yok. Kuvvet ve kudret yok. Acz-i mutlak gibi elim elemlere maruz kalmaktır. Evet, insanın ömür sermayesi kısadır, lüzumlu işleri pek çoktur. Yani o yollarda, o ebedi memleketin yollarında, o ebedi seferde hani bize lazım olacak tedarikleri yapmaya da iktidarımız yok. Kudretimiz yok. O kimden isteyeceğiz? Nihayetsiz kudret sahibi bir zatı razı ederek, ondan isteyerek ancak o tedariki yapabiliriz. Öyleyse bu gafletü nisyan nedir? Gafletü nisyan. İşte gaflet veren, hani her şey insana, dünya hayatında her şey insana gaflet veriyor. Lehviyatlar gaflet veriyor. İnsanlarla konuşma, muhavere gaflet veriyor. Çünkü herkesin nazarı dünya. Dünya menfaatleri ve lezzetleri. Gaflet ne? İşte Allah'ı unutmak, ahireti unutmak. Kalbin tamamen dünyaya, dünyevi manalara veya mahbublara perestiş etmesi. Gafletü nisyan. Nisyanı da üstadımız çok değinir buna. Nesullah fe ensahum enfusahum ulaikehumul fasikun ayetinde 26. sözün zeylinde de geçer. Kendini unutmuş. Kendinden haberi yok. Mevti düşünse, işte yukarıda birinci mesele, mevti düşünse başkasına verir. Nefis öyledir yani. Ölümü hiç kendi üzerine almaz. Hep başkaları için vardır.
Peki bu kendini unutmak ne demek? Yani ayet şöyle diyor mealen. Külliyatta çok geçer bu ayet. Onlar Allah'ı unuttular. Gaflet. Allah da onlara kendilerini unutturdu. Kendi nefislerini unutturdu. Onlar fasıklardır diyor. İşte üstadımız kendini unutmayı 3. ricada da çok güzel izah eder. Kısaca şöyle: nefsini unutup hayatın zevalini düşünmeyerek hususi kararsız dünyasını aynı umumi dünya gibi sabit bilip kendini layemut farz ederek dünyaya saplansa. Buna kendini unutmak diyor üstad. Şimdi umumi alem var, bahçe gibi. Bizim her insanın hususi merkezi direği, kendi hayatı olan, ömrü olan hususi hayatımız var, hususi alemimiz var. O da bizim elimizdeki aynaya, bahçeden aynaya yansıyan mana gibi. Yani aynadaki bahçe. Şimdi ikisi birbirine benzediği için o da bahçe, o da bahçe. Ama birisi gerçek, birisi aynadaki temessül. Bizim hususi hayatımız, hususi dünyamız aynadaki bahçe gibi. Birbirine benzediği için nefis ve galatı hisse sevk ediyor insan orada. Diyor ki bak o umumi bahçe devam ediyor, sen de böyle onunla beraber devam edeceksin. Aynı gibi zaten. Aynı gibi görünüyor ama hükümleri aynı değil. Yani gördüğümüz doğru ama hükmümüz yanlış oluyor. İşte kendi hususi kararsız dünyasını aynı umumi dünya gibi sabit bildiğimiz zaman kendimizi unutmuş oluyoruz. Zaten gafletin esası buradan başlıyor. Sabit bilip kendini layemut farz ederek dünyaya saplansa, şiddetli hissiyatıyla ona sarılsa onda boğulur gider diyor. Evet, demek ki bu gaflet-ü nisyan nedir? Madem önümüzde böyle büyük meseleler var, değiştiremeyeceğimiz meseleler var. Bu gaflet-ü nisyan nedir? Deve kuşu gibi başını nisyan kumuna sokar, gözüne gaflet gözlüğünü takarsın ki Allah seni görmesin veya sen onu görmeyesin. Bu tabi hadis biliyorsunuz, İhsan, Cibril hadisi. Yani i'ubud rabbeke hatta ye'tiyekel yakin. Yani İşaretül İcaz'da da namaz bahsinde derler ya ki enneke ubud rabbeke ki enneke terahu. Yani Rabbini görüyor gibi ibadet et. Sen her ne kadar sen onu görmesen de diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, o seni görüyor. İhsan mertebesi. İşte gafleti gözlüğünü taktığımız zaman, gaflete alemimizde, iç dünyamızda, hususi alemimizde hakim olduğu zaman ne oluyoruz? Bu manadan uzaklaşıyoruz. Gözüne gaflet gözlüğünü takarsın ki Allah seni görmesin veya sen onu görmeyesin. Yani dersimizin özeti şu cümle. Ne vakte kadar zailat-ı faniye, yani bunu herkesin kendi nefsine sorması lazım. Ne vakte kadar zailat-ı faniyeye ihtimam, yani fani ehemmiyetsiz küçük, yani cam parçası kıymetindeki meselelere ihtimam gösterip ve bakiyat-ı daimeden tegafül edeceksin. Yani ahiretle alakalı elmas kıymetindeki işte iman, ubudiyet, marifet, tefekkür, hizmet, Allah'ı bilme, Allah'ı zikretme, Ahirete hazırlanma gibi bakiyat-ı daimeden tegafül edeceksin. Bunu değiştir diyor Üstad bize. Hepimize diyor derecesine göre. Yani zailat-ı faniyeye gerektiği kadar önem ver, o kadar bakiyat-ı daimeye ihtimam et. Biz de yani işte nefis ne yapıyor? Tersini. Küçük ehemmiyetsiz dünyevi zevkleri, meseleleri, can parçalarını ön plana çıkarıp onlara ihtimam gösterip baki daimi meselelerle ilgili de bize gaflet vermeye, onları ertelemeye, unutturmaya çalışıyor. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru da'vahum enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.